Demirtaş'ın PKK'ya silah bırak çağrısını samimi buluyor musunuz? Ya Demirtaş ve Demirtaş gibi samimi delikanlı çok Kürt kardeşlerimiz içinde. Bence samimi delikanlı. Ama PKK belasından çekiniyor. Çoluğu çocuğu var, karısı var. Adamlarına nasıl aşık atsın? Dev bir mafya yapılanması. Elinden geldiği kadar bir şeyler demeye çalışıyor. Özellikle derin devlet canlarını çok yaktığı için bir kısmı onu istedi. Ama tabii PKK direkt komünist sistem istiyor, Stalinizm istiyor. Demirtaş Müslüman delikanlı ama partinin yapacağı bir şey yok kardeşim. Heyula gibi PKK sarmış, partiyi içinden de sarmış, dışından da sarmış. Ne yapsın çocuk yani? Nereye dönsün? Nereye dönse PKK'lıyla karşılaşıyor neredeyse. Sokağa çıkıyor, kahveye giriyor, her yerde PKK'lı kaynıyor. PKK atılsa o bayağı başarılı bir parti lideri olabilir o çocuk. Bayağı samimi delikanlı. Demokrasi anlayışı güzel, sevgi anlayışı güzel, kadınlara karşı saygısı, hürmeti güzel. Ama iş bölünme noktasına geldi mi özerklik istiyoruz diyor. Hoppala. Al bir kaya demiş. Nereye dayarsan daya. Ya kardeşim sen onu dedikten sonra bitirdin zaten. Özerklik ne demek ya? Sen özerklik yani bir topluluğu sevme. Ya desin ben bir özel odam olsa da bir orada otursam diyorsan insanlarla oturmak istemiyorsun demektir. Değil mi? Bir adam niye mesela durduk yere kalabalık arkadaşlarla otururken ya ben sıkıldım ayrı bir odada oturmak istiyorum diyorsa adamlardan gıcık oluyor, gıcık alıyor demektir yani. Rahatsız olmuş demektir. Bu ne demek? Ben sizle beraber yaşayamıyorum'a geliyor bu. Ya sev. Herkes sev. Lazlar bayağı şeker insanlar ya. Çerkezler dünya tatlısı. Türkler delikanlı çok güzel insanlar. Boşnaklar falan hepsi çok güzel insanlar ya. Niye ayrılıyorsun? Bu hemşeri kafası nereye götürür insanı ya? Ondan sonra Zazaları ayıracaksın. Zazalar bu sefer şehirlere göre ayrılacak. Yeni PKK'lı gençler çok züppe çocuklar. Çok züppe yetiştirmişler. Bayağı çakallar. Saygısı da büyüklerine karşı saygıları yok. Eski olanlar, yaşlar çok efendi onlar. 40 yaşa kadar falan. Güzel. Ama 30 yaşına kadar olan yeni neslin epey bir bölümü çok züppe çocuklar. Batırdılar. Darwinist materyalist eğitimden mahvoldu çocuklar. Görüyorsunuz nasıl bağırıp çağırıyor millete. Burada toplanmayacaksınız bilmem ne falan silahlarını bir göstersen o filmi. Yani hem ırkçı yaptılar çocukları hem nefret dolu yaptılar. Ama bu kadar ezersen işte böyle oluyor. Enaniyet yaptılar. İşte biz yüceyiz, biz büyüğüz bilmem ne. Ya kardeşim Allah'ın zavallı bir kulusun ya, etme ya. Mezarda paramparça oluyorsun. Nereye büyükleniyorsun? Ne enaniyet yapıyorsun?
Allah bunları kahretmesin. Derin devlet.
Evet.
Yani çok akılsızlar. Başımıza iş çıkarttılar.
Evet.
İlla taktılar böyle. Çünkü nefret ediyorlardı Kürt kardeşlerimizden. Nasıl ayırırız dediler. Ya dediler biz bunların kafasını ezersek bizden nefret ederler. Ayrılır, yoksa bunların ayrılmaya niyeti yok dediler. Kafalarını iyice ezelim. Her yerde aşağılayalım. Bunlar da mecburen aslında göbek atıyor onlar sevinçten. Ayrılacaklar diye. Ağızları kurudu heyecandan. Hadi ya diyor, ben ayrıldım bitsin ya diyor, ne uzatıyorsunuz diyor. Amerika'nın da ağzı dili kurudu. Hemen diyor şu başkanlık sistemini ilan edin. Federasyonlarda ilan edelim, iş bitsin diyor. Tayyip Hoca da habire başkanlık sistemi diyor. İnanılır gibi değil ya. İnanılır gibi değil.